Beyin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte ZBorsa hesabından para çekme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte ZBorsa hesapların menüsünü seçin. Burada işte para çekmek istediğiniz borsa hesabını seçtikten sonra çekilecek işte tutarı girin ve onay butonuna basarsanız ZBorsa hesabınızdan para çekebilirsiniz. Tabi burada çekilecek yeri de belirlemeniz gerekiyor. Ve işte çekilecek miktar burada gözükecektir ve onay verdiğiniz takdirde ZBorsa hesabınızdan para çekebileceksiniz. Burada önemli olan ekrana bahsettiğimiz aşamaları takip etmektir. Z borsada para çekilecek işte hesap burada yer alacaktır. Ve çekmek istediğiniz tutarla birlikte ZBorsa hesabınızdan para çekebileceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.